Evet dostlar, bugün çok kolay bir şekilde mikrofonları nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. Şu şekilde havyamızın ucuna şarj board'umuzu tutacağız. Mikrofonumuzu çıkardık. Şimdi buradaki lehimlerimizi alacağız. Dostlar, burada yüz otuz sekiz derecede eriyen krem lehimimden şuralara uyguluyorum. Birazcık flux uygulaması yapıyoruz. Evet dostlar, mikrofonun otomatik olarak buraya oturduğunu görebilirsiniz. Aynı işlemi iPhone mikrofon değişirken de yapabiliriz. Şu şekilde şarj board'umuzu buraya koyuyoruz. Mikrofonumuzu bu şekilde alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yeni mikrofonumuzu takmak için şuraya flux uygulaması yapıyoruz. Tekrardan ısıtıyoruz ve takıyoruz. Evet dostlar. İşlemler bu kadar kolay. Hepinize kolay gelsin.